Evet, şimdi sıfırdan bir bilgisayara format atma, driverları kurma, ofis kurma ve imaj almayı göstereceğim bu videoda. Şimdi ilk olarak Rufus'u göstereyim. Ben Rufus'u internet sitesinden indirdim. Şimdi bunu açıyorum. Buradan seçim yapmamız gerekiyor. Buradan gidiyorum, masa üstünden Windows'u seçiyorum. Ondan sonra bakıyorum hepsi yerindeyse buradan başlata basıyorum. Bu işlem yaklaşık bir 3-4 dakika kadar sürüyor. Burası tamamlandığında kapat seçeneği ve başlat seçeneği çıkacak. Buradan kapat seçeneğine basıp flash diskimize yazdırıldığında format atmak istediğimiz bilgisayara flash'ımızı takarak işlemimizi gerçekleştirebiliriz. Evet, şimdi format işlemi için daha önceden flash diskimize attığımız Windows 10'u bilgisayara kurmak için ilk önce bilgisayarı açıyorum. Bilgisayar açılırken aynı zamanda boot ekranına gelmek için F2 tuşuna basıyorum. Böylelikle BIOS'a gireceğiz. Bu her bilgisayarda farklı olabilir. Bizim kullandığımız modelde bu şekilde. Ve girmek için bas çek yapıyorum sürekli. Evet, bu BIOS ekranında buradan boot menüsüne geliyoruz. Buradan takılı olan flash diskimizi üste alıyoruz. En sonrasında F10'la kaydedip Yes'e basıyoruz. Gelen ekrandan yükleyeceğimiz dili, saati, para birimini, klavyeyi seçtikten sonra sonraki diyoruz. Bakıyoruz hepsi doğru bir şekilde. Sonrasında da şimdi yükleye basıyoruz. Burada ürün anahtarı istiyor. Benim şu an ürün anahtarım olmadığı için buradan ürün anahtarım yok seçeneğine basıyorum. Burada kuracağımız işletim sistemini seçiyoruz. Ben Windows 10 Home kuracağım. Seçili. Sonra gidiyorum. Burada lisans koşulları çıkıyor. Lisans koşullarını kabul ettikten sonra yine sonraki seçeneğine basıyoruz. Burada tekrardan sıfırdan bir Windows kurmak istediğiniz mi yoksa var olan Windows'u yükseltmek istediğinizi söylüyor. Altta ben yeniden Windows kuracağım için buradan diskimizi seçiyoruz.
Burada biraz bekleyebiliriz. Size bekleme anlarını göstermek için burada biraz videoyu keseceğim. Evet, sona yaklaştı. Buradan gelmemesi lazım. Direkt BIOS'a gireyim mi ya? Ya format işleminin genel olarak hepsini BIOS'ta bitirdik. Bundan sonra artık hep istediğimiz seçenekleri seçip ilerleye basacağız. Ama yine de buraları da göstermek istedim. Evet. Buradan kullanacağımız bölgeyi seçiyor. Buradan Türkiye'yi seçtim. Kullanacağımız klavyeyi seçiyor. Yine ben Q kullandığım için yine Q'yu seçiyorum. Ekstra bir şey eklemiyorum. Atla dedim. İnternetimiz olmadığı için yine ben buradan internetim yok seçeneğine basıyorum. Yine sınırlı koruma devam et diyorum internet olmadığı için. Burada bilgisayarı kim kullanacak? Bu okulumuzun kütüphanesinde olduğu için ben basit bir şeyle adlandırmak istiyorum. Parola da yine çok basit bir parola. 1, 2, 3, 4 şeklinde. Buraya istediğiniz kullanıcı adına şifreyi oluşturabilirsiniz. Burada güvenlik soruları var. Bunları rastgele bir şekilde söylüyorum.
Burada cihazınız için belli bir ayarları sunuyor size. Burada hepsini açık bir şekilde vermiş. Ben ellemeyeceğim. Zaten gerekli olduğunda olmadığında ayarlardan bunu kapatabilirsiniz. Kabul ediyorum. Şu anda bilgisayarımız açılacak. Evet, format işlemimiz başarıyla tamamlandı. Buradan sonra artık belli sürücüleri, diskleri, kullanacağımız ofis programlarını kuracağız. Ve bu şekilde. Evet, şimdi format attığımız bilgisayara ofis kuracağım. Windows için 64 bitti. Bunu indirdim. Setup'ı şu an burada. Bunu çalıştırıyorum. Buradan sözleşmeyi kabul ettim. Ve şimdi yükleye bastım. Evet, şu anda kurulumumuz tamamlandı. Buradan çevrimiçi olarak devam ediyorum. Tamam, bu o kadar da gerekli bir şey değil. Şu an bilgisayarımızdan kontrol edebiliriz inip inmediğini. Mesela Excel'i ben buradan deneyeyim. Bakın gördüğünüz gibi Excel burada. Diğer bir ofis programında mesela Word'u deneyeyim. Burada. Kurulum işlemimiz başarıyla gerçekleştirildi. Artık bundan sonra da driver'ları kuracağız. Onu da göstereceğim birazdan. Evet, şimdi de format attığımız bilgisayara ve ofis kurduğumuz bilgisayara şuradan göstereyim. Şimdi de gerekli olan driver'ları, sürücüleri kuracağız. İlk olarak ayarlara giriyoruz. Burada Windows Update kısmından ben daha önceden kurduğum için şu an güncelsiniz diyor. Size burada güncellemeler gözükecek. Bunları tümünü indir diyerek veya istediğinizi indirerek, benim tavsiyem hepsini indirmeniz. Bunları indirerek buradan güncelleyebilirsiniz. Ayrıca de şimdi bilgisayarımızın marka ve modelini tarayıcıya girdikten sonra burada listelenen driverları bilgisayarımıza kurabiliriz istediklerimizi. Örneğin ben buradan birkaç tanesini şu an buradan indirdim. Onları kuralım. Mesela ben chipset'i kuracağım. Burada setup dosyasının içinde daha ayıklamadığım için şu an böyle gözüküyor. Ama bir sorun olmayacaktır.
Evet, buradan ileri diyoruz. Burayı kabul et. Ve yükle dedik. Evet, şimdi indirme işlemimiz tamamlandı. Burada şu an bilgisayarımızı yeniden başlatmamızı istiyor. Şu an bu böyle kalsın. Ben diğer driverları da kurayım. En sonunda yine tekrardan başlatacağım yeniden. Evet, şimdi de bu sürücümüzü şey yapalım. Bunu bir ayıklayalım öncelikle. Bundan tümünü ayıkla dedim. 894'e geliyor. Ya burada indirdiğiniz sürücüler tamamen sizin isteğinize bağlı ama mesela burada Bluetooth var. Bluetooth da indirebilirsiniz. Ama bunlar Windows 11 yüklediğimizde veya 10 yüklediğimizde hangi işletim sistemini yüklüyorsanız bilgisayarınıza gelip gelmediği yüklediğiniz işletim sistemine göre bağlı. Mesela bize gelmeyenleri biz ekstradan buradan yüklüyoruz. Şu anda bakalım. Ayıklama işlemimiz hemen bitmedi. Evet, buradan tıkladık. Yine buradan setup dosyasını bulacağız. Evet. İleri. Evet, bu işlem de şu an tamamlandı. Burada yeniden başlatmak istiyor musun diye soruyor. Ben BIOS'u kurduktan sonra başlatacağım için hayır dedim şu an. Son diyorum. Beklesin başlatma işlemi. Evet, şimdi buradan BIOS'u da kurabilirsiniz. Ben indirdim. Bunu kurma kısmını göstermiyorum. Video çok uzun oluyor. Buradan yine aynı işlemleri yaparak kurabilirsiniz. Bu kurma setup dosyası. Bu kadar. Evet, şimdi indirdiğimiz driverları kurduktan sonra bilgisayarı yeniden başlatmamızı istiyor. Bilgisayarımızı yeniden başlatalım burada. Yeniden başladıktan sonra tüm işlemler yerli yerinde olacaktır.
Evet, şu anda imaj işlemine geçtik. İmaj işlemi için gerekli olan dosyaları ben indirdim. Bunu da şimdi Rufus'ta yazdıracağım. Rufus'u açıyorum. Buradan diskimi seçtim. Buradan da gerekli olan dosyayı seçiyorum. Şu şekilde aç diye. Sonra şuradan başlata basacağım. Şimdi şöyle bunu ben daha önceden hallettim. BIOS'a geçelim. Burada bilgisayarımı yeniden başlatıyorum. Burada F2 ile BIOS ekranına gireceğim. Evet, şu anda geldik. Şimdi buradan diskimizi üste taşımamız gerekiyor. F6 ya da bu bilgisayarda F6 olduğu için taşıdım. İşlemimi kaydediyorum. Ve imaj almamız için gerekli olan ekrana şu anda geçiş yapacağız yüklediğimiz dosya sayesinde. Evet, şu anda açılıyor. Evet, ekranımız geldi. Buradan bunu kapatıyorum. Buradan imaj işlemi için burada All Programs'a basıyoruz. Buradan Hard Disk Tool. Buradan imajı seçiyoruz. Backupper. Böyle bir ekran gelecek karşımıza. Buradan backup'a geldik. Burada nasıl bir imaj almak istediğini seçiyorsun. Ben diskimi komple yedekleyeceğim için bunu seçiyorum. Burada nereyi nereye yedeklemek istediğini soruyor. Ben buradan C'yi seçiyorum. C'yi flash diskime yedekleyeceğim. Buradan da gelip flash diskimi seçiyorum. Open diyerekten. Sonra burada Start Backup'a bastıktan sonra işlemimiz gerçekleşecek. Şimdi imajlama işlemi bitti. Buradan gelip Finish'e basıp masa üstüne geçeceğiz. Şuradan. Evet, şu anda imaj işlemimiz tamamlandı. Masa üstüne geri döndük. Buradan imaj ettiğimiz dosyayı göstereyim. Buradan diskimi seçeyim. Buradan disk backup'ın içinde gördüğünüz gibi burada imaj ettiğimiz dosyalar gözüküyor.